Atıkların doğada yok olma süreleri, umarım bu videoyu dinledikten sonra çevremizi kirletmemek için daha çok çaba gösteririz. Cam şişe dört bin yıl, plastik bin yıl. Su boruları bin yıl, balık oltası altı yüz yıl, çocuk bezi beş yüz elli yıl, plastik tabak beş yüz yıl, tek kullanımlık maske dört yüz elli yıl, pet şişe dört yüz yıl, deterjan dört yüz yıl. Pil üç yüz yıl, alüminyum yüz yıl, çakmak yüz yıl, tahta parçaları on beş yıl, kutu kola on yıl, sakız beş ila yirmi beş yıl, boyalı tahta on üç yıl, yün çorap dört yıl. Kontrplak bir ila üç yıl, sigara izmariti bir ila iki yıl, yün bir ila iki yıl, ip parçaları üç ila on dört ay, bez parçası altı ay, pamuklu kumaş bir ila beş ay, meyve artıkları üç ila altı ay, gazete üç ay, karton süt kutusu üç ay, elma çöpü iki ay, kağıt havlu bir ay, mendil iki ila dört hafta süreyle doğada kalmaktadır. Kanalımda bilgilendirici içerikler paylaşıyorum, hazırladığım içeriklerden haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın.